on dört yaşındayken New York John Kennedy Uluslararası Havalimanı'nda keşfedildi ve modellik kariyeri başlamış oldu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Cindy Crawford ve Naomi Campbell gibi kıvrımlı hatlara sahip ve uzun boylu modeller revaçtayken Kate Moss, ideal model görünümünden uzak olan minyon fiziği, ayrık ön dişleri, elmacık kemikleri ve aşırı zayıflığı ile dikkatleri üzerine çekmişti. O yıllarda model, siyah beyaz fotoğraflarla sunulan Calvin Klein reklamları ile tepki topladıysa da bu sayede popülerliği artmıştı. Tüm dünyada moda ikonu olarak kabul edilir. En çok kazanan model unvanını almıştır. İngiltere başta olmak üzere tüm dünyada Kate Moss stili, Kate Moss çılgınlığı başlamıştır. Özellikle genç kızlar için bir idol ve ikon olan model, her ne kadar özel yaşamı yüzünden eleştirilse de milyonlarca hayrana sahipti. Bu milyonlarca hayranından birisi, takıntılı hayranı ise katil çıkmıştı. kırk yaşındaki William Warrington daha önce süpermodel Kate Moss'un evine eşyalar bıraktıktan sonra uzaklaştırma kararı almış olması da dikkat çekti. Savcı Richard Atkins, iki bin on dokuzda Oxford Sulh Ceza Mahkemesi'ne yaptığı açıklamada eylemlerinin söz konusu ünlü ve ailesi için sıkıntıya neden olduğunu söylemişti. Warrington, Kate Moss'un evine bir şişe şampanya, kek ve bir keresinde de içine tehdit dolu notu olan metal bir miğfer bırakmıştı. Daha sonra da aynı adrese operadaki hayalet maskesini bıraktığını belirtmişti. Warrington'ın boşanmış olan ebeveynleri bu yıl iki Mart tarihinde iki ayrı adreste ölü olarak bulundu. Katil bu yıl on yedi Şubat'ta ev arkadaşına bıçakla saldırdığı sırada tutuklanmış ve ardından da ruh sağlığı yasası uyarınca gözaltına alınmıştı. Wotton Lawn Psikiyatri Ünitesi'ne alınan Warrington, bir Mart öğleden sonra Wotton Lawn'dan kaçtı. Personel Warrington'ın kaçtığını anladığında saatler gece yarısıydı. Bu sırada kırk yaşındaki cani annesinin boğazını kesmiş, ardından da bir taksi tutarak babasının evine geçmişti. Babasının dairesindeyken komşular yüksek çarpma sesleriyle ve yaşlı adamın bunu neden yapıyorsun diye bağırmasına uyandı. Polisi çağıran komşular bu arada Warrington'ın bundan gerçekten zevk alacağım dediğini duydu. Warrington yakalandıktan sonra yüksek güvenlikli bir psikiyatri tesisi olan Broadmoor Hastanesi'nde gözaltında tutulmaya başlandı. Ve ertesi hafta Salı günü Bristol Kraliyet Mahkemesi'nde yapılan duruşmada William Warrington anne ve babasını öldürdüğünü de kabul etmişti.
Müfettiş Rudy, Clive Warrington'ın bulunduğu Cheltenham'daki dairenin dışında kısa bir basın toplantısı düzenlemiş ve şunları söylemişti. Sabah altı yirmi beş civarında acil servisler Cheltenham'daki Sherborne Place'da ciddi bir saldırı ihbarı ile bir çağrı aldı. Memurlar altmışlı yaşlarında bıçak yaraları olan bir adam buldu. Adamın olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından öldüğü belirlendi. kırk yaşındaki William Warrington, altmış yedi yaşındaki babası Clive ve yetmiş üç yaşındaki annesi Valeria'yı öldürmekten suçlu bulundu. Daha önce suçlamaları reddeden Warrington, bu sabah Bristol Crown Court'taki duruşmada anne ve babasını öldürdüğünü ise itiraf etti.